Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yan yan virajlar, koptu kayışlar yapıyoruz. Yani kısacası bisiklet tur yapıyoruz.
Bugün Öykü kameramanı benim. Ben yürümek istiyorum bugün. Benim de normalde bir bisiklet var. Ama bugün Öykü'yü çekeceğiz. Kararlar öyle. Şimdi bakalım nerelere gidiyoruz Öykü Hanım'la.
Bir, iki, ana. Ben yamuk sürebilirim. Ağzını etmesin.
Unuttu çünkü. Taşlara takıldı. Çok garip şeyler var. Ben uzun zamandır dışarı çıkmadım ve bakar mısınız çok büyümüşler.
Çok korktum vallahi, düşüyordum.
Ay. Oo, bakın çok büyümüş.
Çimler çok büyümüş.
Git bakalım iki dakika. Evet. Geç. Şimdi ta şuralara gideceğiz.
Sepete koyalım.
Ah. Yürüsene.
Yürüyelim.
Arkadaşlar bugün bu ay benim bir tane sınıf arkadaşımın sınav ayı, yani korkulu ayı. Ama benim ne ayım?
Çek.
Mutluluk ayım. Ne ayım? Mezuniyetimiz var şimdi. Sonrasında mezuniyetten iki gün sonra Eskişehir gezisi var. Okulla o da tabii. Bu arada ben normalde Eskişehir bin defa giden bir insanım. Her zaman gitmişimdir ama bu sefer arkadaşlarımla eğlenmek için gidiyorum.
Ay şu kediye bak ya.
Gideceğimiz her yeri gezdim bu arada ben orada. Daha ileri daha.
Hayır hayır, benim bacağım yoruluyor. Oradan yukarı çıkarken neyse.
Tamam. Hadi.
İzleyicilerim için yapıyorum bunu.
Arkadaşlar tam şu anda abone olmazsanız oraya gitmiyoruz.
Evet.
Bekliyoruz.
Bekliyorum. Aa, hissetmeye başladım.
Evet, abone oldunuz. Teşekkürler. Yürü bakalım. Arkadaşlar benim bu akşam rüya gördüm mezuniyette. Ama yani elbisem bu arada rengi bir tek aynıydı. Onun dışında alakasızdı.
Aa, arkadaşlar bu arada burayı su basmıştı.
Ya düşündüğüm elbise. Dikkat buraya. Ay. Aynen bu tarafı su bastı arkadaşlar.
Evet.
Borular falan patlamıştı. O yüzden bu taraf biraz böyle işlemler yapıldı.
Aslında güzel.
Arkadaşlar rüyamda çok çirkin gözüküyordum. Bu yüzden ben de karar verdim. Spor yapacağım. Yani çok değişiktim.
Hakikaten eskiden birinci sınıfa başlarken daha iyiydi. Daha
Şimdi o Max ev kombiniyle geziş yapacağız.
arkadaşlar
Hep ayağım şöyle.
Ablam diye yavaş geliyor.
Koşabilirsin. Hızlı gidebilirsin.
Abla ama buraya koysana.
Arkadaşlar şöyle bir alan. Yani zaten karşımız deniz. Bu taraf böyle ormanlık yani.
Burada böyle olduğuna bakmayın.
Böyle.
Bizimki daha temiz. Buraya koy. Buraya koy.
Bu taraf daha da.
Yok.
Nasıl çekecek?
Hayır, çekecek gene de. Hayır.
Ay örümcek ağları var, ben koyamam. Çok titizim bu arada.
Ben koyarım.
O yüzden bisikletime binmedim. Böcek var lan vardır diye.
Evet arkadaşlar.
Şimdi biraz Öykü'nün temposuna uyacağız. Görüntü için hiç aldırış etmeyin.
Anam.
Koşacağız.
Şurada biraz yavaşlayacağız. Burası tam bir şey.
Öykü en yanlış yerden yürüyor bu arada.
Böyle.
Ben geçtim onu. Biraz iyi oldu. Arkadaşlar en çok korktuğum şeyler kör sinek. Çünkü ben ikinci veya üçüncü sınıfta benim ikiz kankalarım var.
Çık çık.
Onlarda da bir çoğu videomuz var. Biliyorsunuzdur, shortlarıma bakıyorsunuz. Şimdi bunlarla onun ayrıken tanıştığımız için bir samimi iletişim işte var.
Arkadaşlar bacaklarım sizin için yordum.
Çok yoruldum.
Arkadaşlar bakın o şu akıntısı buradan geldi.
Gelmedi.
Buradan böyle geldi, sonra şöyle geldi ya.
Ben bilmiyorum. Neyse işte arkadaşlar bu arkadaşlarımla yani ben ne diyeceğimi unutturdunuz be.
Ay.
Kafam çok karıştı şu anda. Ben kendimi çekeyim. Çok yoruldum. Tabii şu yokuştan da çıkacağız. Arkadaşlarımla ayrılmak kötüydü, o ikizlerden ayrılmak. Mutsuz ediciydi. Yani dokuz yıl onlarla aynı apartmanda yaşadık. Bir de ayrılıyoruz. O yüzden kötüydüm. Bu da felaket. Sesim kısık geliyor çünkü nefes alamıyorum. Çok yordu Öykü beni.
Abla sepete koyarım, ben koyarım ben.
Ya çekmiyor, çekmiyor.
Nasıl?
Nasıl çeksin böyle?
Aa doğru.
Beyin biraz. Neyse arkadaşlar. Yürürüz. Ben yürüyorum daha doğrusu.
Hadi eyvallah, hakkını helal et.
Yani.
Arkadaşlar ben şimdi dün Öykü benden öğretmenler kantinine gitmelerine izin vermiyor. Ben de yeni bir şey almıştım kantine gelen oyun. Böyle taş yapıştırmalı bir şey. Gittim. O gün yoktu. Sonra Öykü'de kaldı benim o yirmi lira. Sonra ben o yirmi lirayı Sare arkadaşım, o ikizlerden biri işte. Sare zaten alıyor benim bütün kantin alışverişimi. Ona söylüyorum. Şundan şundan istiyorum diyorum, alır mısın diyorum. Kendisi kantine gitmeyi seven bir insan zaten. Aldırış etmiyor, gidiyor. Sare'ye dedim işte kanka gider misin ya, ben gidemiyorum falan filan. O gün gitmiş bulmuş benden habersiz. Dedi ki Ezgi hadi şu yirmi lirayı ver de Öykü'nün istediğinden alayım dedim. Tamam dedim, verdim. Öykü'ye teslim ettim hatta sınıfına gidip. Öykü de bana, ben ondan beş lira istedim. Allah rızası için dedim. O da bana on beş lira verdi. Sonra bir arkadaşı da Öykü bana işte on beş lira verdi falan dedim. O da bana on beş lira verdi. O da benim arkadaşım gibi işte. Yani beni sevindirdiler. Toplam otuz liram oldu. Ama o gün ona harcamak zorunda kaldım.
Beni çek.
Yemek aldım öğlen arası kendime. Çok yoruldum. Bacaklarım geçiyor işte.
Biraz burada şuraya bir biraz pas. Pas var.
Oturmak istiyorum. Arkadaşlar bu arada ben videoları yüklüyorum ama bir günü buluyor yüklenmeleri veya iki günü.
Hadi gel.
Bu yüzden geçe kalıyor. Video atmayın demeyin. Şu son en, en son Eskişehir'de olduğum gün geçen hafta cumartesi işte iki tane video yayınlamak zorunda kaldım. Neden iki tane? Normalde birdi. İki dakika geçti. Çünkü sıkıntımız oldu. Ben tam oturma pozisyonumu göstereyim derken bir anda elim şey yapmış işte. Video durdu. Bu yüzden çekemedim. İki bir part iki yaptım. Şimdi şeydeyiz ama. Bu arada burası çok taşlık ya. Full böyle. Nefessiz kaldım.
Mola veriyoruz.
Mola. Yani Öykü bu arada hiç yorulmuyor bence. Ben yürüdüğüm için daha fazla yoruluyorum.
Yani ben aslında Kova burcu değilim. Balık burcuyum ve ikizler burcuyum bence.
Allah! Eyvallah.
Çünkü aşırı kararsızım. Yani mesela ilk düşündüğüm bir elbise vardı işte bu mezuniyet için. Sonra başka bir taneye takıldım. Şimdi onların aralarında kaldım çok biz. Arkadaşlarıma sorduğumda o beyazı seç falan diyorlar işte. Ama diğerkini daha göstermedim. Ama çok yoruldum. Yani bir de her şey
Şurada çok güzel gözükür ama.
geçen şimdi yarışma yaptılar işte okulda. Arkadaşlar biz finale kaldık. Finalde eğlendik. Finale kalana kadar o kazandığımız bütün yarışmalarda sonunda bir tane canım arkadaşımla ben ağladım. Neden? Mutluluktan ağladım. Ama sonunda dört G bizi yendi. Ama yine de biz de kupa aldık arkadaşlar. Yani üzülmüyorum. dört F L de bir futbol yarışması oldu. Finale kaldı bizim erkekler. Onda da dört C ikinci oldu. Yani biz hem kızlarda hem de erkeklerde ikinci olduk bu maçlarda.
Evet.
Bu arada görmüyorum nasıl çektiğimi.
Turumuza başlıyoruz. Bir, iki, üç. İdeali konuştum ama biraz
Öykü bisikletten iniyorsun, sen beni çıkıyorsun. Ben bisiklete bineceğim.
ben bir dakika. Aa!
Eve gir. Arkadaşlar bisiklet değiş tokuşu yapıyoruz. Geliyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben sürmemeye karar verdim. Çünkü örümcek ağı gördüm galiba. Bu yüzden bırakıyorum ben bu işi. Yine yürüyeceğiz. Şimdi anlatacak anı yok. Gerçi. Hatırlayabileceğim. Yani ama yine de şu mezuniyet işinden çok da heyecanlanıyorum. Nasıl geçeceğini bilmiyorum. Planı anlatayım. İlk işte şey olacak. Ee, ilk adım neydi? İlk yemek yenecek. Sonra kep atma töreni. Ee, müzik, dans, oynamalar falan. Sonra şey başlayacak. Oradan okuldan çıktığımızda ekstra yemek tat, yani yemek yemeye gideceğiz.
Anam yılan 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 yılan.
Eğlen, eğlenceyi
Yılan yılan.
Baba yılan var. Anlık şok yaşıyoruz. Kocamandı. Ben videoyu durdurunca karga geldi yemeye çalıştı. Çok korkuyorum. Bu arada ben daha önce bu yılanı gördüm de yani görmedim de değil. Çok korkuyorum. Ay. İçeri girmek istiyorum bir an önce. Öksürüyor musun?
Hayır.
Evet. Biliyorum. Neyse arkadaşlar bu tarz ana anlatma videosudur. Gezme, tozma falan öyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı.
Bir dakika. Abone olmamış. Abone ol çabuk. Abone ol. Evet.
Abone oldu mu? O zaman bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız abone olun. Şu anda neyse. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bir dahakine ben bisiklet sürerim büyük ihtimalle.